Hemen neyle başlıyoruz? Milföyle.
Evet, ben peynirimi ezeyim bu arada.
Ee, bu da böyle pazar gününe veya cumartesi gününe yapabileceğiniz bir alternatif milföylü yufka börek. Bir paket milföy, iki paket e, pardon iki adet yufka. İçi için üç adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir şişe soda, iki yüz gram beyaz peynir, bir tutam maydanoz, üzerinde susam. Ben hemen bir çırpma kabı Serpil, bir de bir çırpıcı senden rica edeceğim. Ha, çırpıcı burada.
Alacağım.
Ee, bir de bir tahta alayım, bunları da doğrayayım hemen. Şimdi bu sos en son aşamada e, böreğimin üzerine gezdirilecek, fırın tepsisi içerisinde yapabileceğimiz klasik bir lezzet. Milföyleri de tek tek ayıralım. Hemen şöyle bakın.
Hemen başladık vallahi.
üç adet e, yumurtamız var. Su sodamız açılmamış değil mi?
Dur ben açacağım. Evet evet. Son dakikaya.
Milföyleri diz, ben bunu doğru şey yaparım, keserim ya. Zaten sosu yaptım. Teşekkür. Vay be, bıçakla açıyor. Serpil'in gücüne bakın siz. <laughs> Bıçakla açtı valla. Böyle bir yardımcıya can kurban. Bakın şöyle e, sosu hemen köpürtüyoruz.
Canımsın benim.
Bu da böyle çıtır çıtır bir sos tarifi olacak. Çünkü bu bugün elli beş elli üç dakikamız var, pardon. elli üç dakika içerisinde bakalım neler yapabileceğiz. Bakalım neler yapacağız. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün elli üç dakika içerisinde hangi menüleri hazırlayacağız? Hangi çeşitli tatlıları ve lezzetleri yapacağız? Hepsi ve daha fazlası şimdi sizlerle.
Dur ben onu alayım.
Hemen şöyle minik minik doğruyoruz maydanozumuzu.
Gelecek bu. Hah.
Şöyle peynirli bir harç yaptık. Ee, hem milföy kullanacağız hem de hazır yufka kullanacağız ama yiyenler elde açma börek tadında sanacak. O kadar lezzetli iddia ediyorum. Efendim Cuma'ya kalmadan bitireceğiz inşallah. Cuma'da bol bol dualarınıza talibiz. Dua yaparken hep söylüyorum, sadece kendiniz için değil, bütün Müslüman alemi için ve şu kara bulutların bir an önce ülkemden silinmesi için dua edelim. Gerçekten imtihan dünyası. Birçok sevdiğimizi kaybettik, birçok sevdiğimiz hastalığa yakalandı. Artık hani kaçar yolu yok, belki de yarın öbür gün bize de gelecek ama en hafif şekilde atlatmayı nasip etsin Rabbim. Ee, dikkat edin yediğinize, içtiğinize, dışarıda geçirdiğiniz zaman dilimine çok dikkat edin. Manavdan, marketten geldiğinizde eşyaları şey yapın, mutlaka yıkayın. Şöyle maydanozumuzu şöyle vereyim, serpeyim.
Ver canım sen bana.
<clears throat> Şimdi e, bakın şöyle tepsi aldım. Böyle kare kare milföylerimiz Şöyle zeminde, yerde kullanacağım.
Ay gidiyorum.
Hemen böreği fırına vereceğiz. Şimdi burada yufkayı nasıl yerleştirdiğim de çok önemli. Onu da göstereceğim size. Çok lezzetli, pratik, pofidik pofidik bir çıtır börek olacak. Sizler bu tarifi çok seveceksiniz.
Bana ver canım sen.
Pratikliğini çok seveceksiniz. Şimdi burada yufkamız var. Kurumasın diye böyle örttük.
Hı hı.
Bir kat üstte, bir kat zeminde olacak. Ee, dışarıdan sarkıtmayacağız. Bakın böyle tülbent gibi incecik yufkamızı şöyle pile pile yapıp büzgü şeklinde şöyle orta kısma doğru çekeceğiz. Milföylerin üstünü kapatacağım yani. Tarifleri özellikle böyle pratik olmasına bakıyorum. Perşembe ve cuma günkü tariflerimizin daha pratik ve daha kolay olması için özen gösteriyorum ki çalışan e, ve işi olan hanımların da rahatlıkla yapabilmesi adına. Evet, böyle bir su böreği görüntüsünde <clears throat> yaptık. Şimdi burada üzerine şöyle peynirli harcı, bakın alttaki milföy hamurunun üstüne denk getirmeye çalışıyorum. Keseceğim çünkü birazdan. Bir kesme yöntemi olacak farklı. En son sosunu içerisine koyacağım. Ya üzerine gezdireceğim. Hatta sosuyla vaktiniz varsa bir on on beş dakika dinlendirmenizi tavsiye ederim. Şöyle. Bunu da buraya koyalım. Tam böyle milföylerin üzerine denk gelecek şekilde bütün harcımı ekliyorum. Keskin bir bıçağa ihtiyacımız olacak. Şöyle sıyırmazsam aklım kalacak. Hemen şöyle elimi de içerisine müdahale edeyim. Bu aşamada yine buradan diğer yufkamı alıyorum. <clears throat> Ben burada birazcık şu Serpil bir kaşık verirsen yufkayı da şöyle ıslatmak istiyorum. Üstünden dökeceğim ama içinde de heh,
Ama arasına da keseceksin ya, şey olur.
güzel olur, şöyle olsun.
Hı hı.
Birazcık gezdirivereyim şöyle lezzetlensin. Vaktiniz varsa dediğim gibi kestikten sonra en son sosunu verdikten sonra dolapta bir on beş yirmi dakika iyice sosunu çektirebilirsiniz. Şöyle. Hadi bismillah. Yine bunu da böyle pile pile yapıyorum. Şöyle yumuşak hareketlerle, severek, acıtmadan, incitmeden. Kim sever ki acıyı? Herkes aslında güzelliği sever. Bence hani e, böyle soğuk duran, işte sevgi ilgisiz duran kişiler daha çok seviyor bence sevgiyi. O yüzden bence her şeyi sevgiyle halledebilirsiniz. Bakın ne yapıyorum? Tam alttaki yufkalarımın üzerine gelecek şekilde yerleştirme yapıyorum.
Ben öyle gelişi güzel koydum.
Ver aşkım. Şöyle. <clears throat> Şimdi burada bir kesme tekniği yapacağım. Şöyle bakın. Güzelce yerleştirdim. Şöyle şunları da alırsan. Heh.
Dur ben alayım onları.
Ee, burada Bismillahirrahmanirrahim. Önce keseceğim. Şöyle bakın. Şu boşluklardan, yufkalı yerlerden keseceğim. Şöyle. Tamamdır. Bir de şuradan keseceğim. Şu an dikkatli bakarsanız şöyle bu kesme yöntemiyle hem daha çok parça börek elde etmiş olacağız, hem de çıtır çıtır elde açma tadında börek yapıyoruz. Ay yanlış kestim. Şöyle şunu da geldim. Şöyle. Üçgenler yapacağız. Yani bir kere baklava yapmıştık, hatırlıyor musunuz? O bak- baklava börekte de böyle üçgenler yapmıştık. Çok hoş durmuştu. Ee, sonrasında efendim bir küçük bizim şeyimiz var mıydı? Kaşıkla yedireyim mi? Kepçemiz diyecektim. Şöyle bakın üzerini şöyle güzelce sosla buluşturuyorum. Vaktiniz varsa lütfen yaklaşık bir on beş yirmi dakika dolapta dinlendirin. Böyle güzelce sosunu çeksin.
Şuraya gelelim mi?
Bu sosuyla birlikte böyle çıtır çıtır bir lezzet haline gelecek çünkü. Hı. Sonrasında böyle gezdireceğiz. Her yere eşit. Evet. Ve şöyle susamla buluyoruz. Evet, Nermin'in Enfes Mutfağı'nın ilk tarifi milföy hamurlu <clears throat> çok lezzetli bir börek tarifi oldu. İçerisinde bol peynir ve maydanoz kullandık. Siz isterseniz e, patatesli kıymalı da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Böyle minik üçgenler yaptık. Bunlar çıtır çıtır olacak. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Tabii hiç sosunu bekletemedim ama olsun. Siz sosunu mutlaka bekletin. yüz seksen dereceye getirdim. Fanlı bir ayarda pişmesi için gönderdik. <clears throat> E, milföy hamurundan muhteşem çıtırlıkta enfes ötesi bir tarif. Aman Allah'ım.
Hamdolsun Rabbime verdiği nimetlere. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, yanıyordum az daha. <clears throat> Çıtır çıtır e, sosuyla, sodalı sos olduğu için çok güzel bir şekilde kabarmış ve keşke diyorum ki kokusunu size gönderebilsem. Şöyle
Koku nefis nefis.
gerçekten buram buram mis kokuyor. İçindeki peynirli harcı, yufkası ve milföyün o eşsiz kokusu. Bol tereyağlıdır milföyler. Ee, gerçekten hem pratik hem güzel bir sunum oldu. E daha ne olsun efendim?
Kokuyu bir göndersek.
E, kokuyu göndereceğiz inşallah. E, bu arada ve e, milföylü çok lezzetli bir börek hazırladık. Hem yufka hem milföy kullandık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.